Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. YouTube Prenses Sibel kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün gördüğünüz üzere arkadaşlar rengarenk rengarenk bir videoyla karşınızdayız.
Marker kalemlerle. Evet.
Değil mi Sibel?
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Sibel anlatsın.
Marker kalemlerle Squid Game çiziyoruz.
Squid Game çiziyoruz. Böyle rengarenk bir masamız olsun arkadaşlar.
Evet.
Çizeceğiz yani arkadaşlar.
Yani.
Öyle şaka maka değil, değil mi Sibel?
Evet.
Resim çizeceğiz. Squid Game çizeceğiz arkadaşlar. Bakalım bugün kim daha iyi çizecek arkadaşlar. Bunun da kararını sizler vereceksiniz arkadaşlar. Çantayı boşalttım zaten. Neredeyse.
<laughs>
Evet. Sibel.
Efendim.
Başlayalım mı?
Bence başlayalım.
Başlayalım. Kalem seç.
Kalem seçeyim.
Evet. Kalem seçelim.
Hangi renk alalım?
Tabii kalemleri aşağı bıraktık. Biraz zor olacak seçim. Kurşun kalemlerle başlayabiliriz Sibel.
Ay.
Siyah burada. Evet. Black.
Dur. Siyahı ortak kullanıyoruz.
Bir tane hemen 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 turuncu bulmam lazım arkadaşlar. Bir tane sarı. Hangi sarı ama? 34. Ben 34 İstanbul aldım.
Ben 44.
Sarı. Başka siyah var zaten burada. Ten rengi alacağım bir tane.
Ten rengi bende.
Ten rengi şunu aldım arkadaşlar.
Ten rengi mi? Ay.
28. Onun dışında ne alacağız arkadaşlar?
Ben de bunu aldım o zaman.
Kırmızı. Kırmızı 13 aldım.
Ten rengi.
Kırmızı 13 aldım. Başka ne alıyoruz? Başka yeterli bence. 3 renk ya. 1, 2, 3. Ana renk. Sarıyla turuncu zaten işi bitiriyor.
Bende de 1, 2, 3, 4 tane var.
Evet. Tamam, bir de siyah orta kalemimiz var.
Evet. Bence tamam.
Yarışmaya başlayalım.
Başlayalım. Aa dur, bir şey eksik oldu. Bir dakika.
Tamam, burada alabilirsiniz.
Hangi? Şuradan alalım.
Tamam.
Tamam, 82 numara.
Bir de pempiş alalım.
Pempiş.
Yanaklarını biraz pempileştirelim. Evet. Oturalım. Evet arkadaşlar, bu arada marka kalemlerle farklı resimler yapmak istediğiniz bir öneriniz olursa biz buradayız. Elimize geldiği kadar resim çizmeye devam ki.
Evet. Başlayalım mı?
Devam ki. Evet. Kameramanın biraz sağdan ve solda olursa arka, çünkü resmin görüntüsü karşımızda.
Evet.
Ona göre biraz ezber yapmak çok imkansız bir şey. Ki Squid Game.
Squid Game 3.
Bence ezber.
sezon ne zaman başlıyor Sibel?
25 Haziran.
25 Haziran'da başlıyormuş arkadaşlar Squid Game.
Ben çizmeye başlayacağım.
Bu resmi kim yapmış arkadaş böyle? Daireyi keşke farklı kullansaydım.
Şimdi başlayayım, ben de bir selam vereyim arkadaşlara. Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Sibel'le babası resim çiziciler. Sibel ne çiziyorsunuz?
Squid Game.
Squid Game çiziyorlar. Bir de marker kalemle gördüğünüz gibi renkleri harika arkadaşlar. Gerçekten çok güzel renkleri var. Sibel kaç gündür hep boyama yapıyor, hep güzel şeyler çiziyor. Bakalım bugün de Squid Game yapacaklar. Sizce Sibel mi daha güzel çizecek babası mı?
Çok kötü oldu.
İlk yanlışımı yaptım bile.
Sibel'e güveniyorum aslında.
Kafa armut gibi oldu.
Sibel çünkü
Kafa armut.
Koskocaman yapmış.
resim güzel çiziyor. Değil mi Sibel?
Hı hı. Ama şu an biraz kötü çizmiş olabilirim.
Yarışma olunca heyecan yaptın galiba.
Aslında değildi yani.
Sorun değil, sakin ol. Yapabilirsin sen ya. Değil mi? Sen de yapabilirsin.
Bence de.
<laughs> Oo, nasıl bir kafa? <laughs>
Ay! Babam kesin kaybetti.
Şöyle bir göstereyim arkadaşlar.
Kesin.
Bakalım. Yunus nasıl gidiyor?
Vallahi kesin kaybetti mi kızım?
Hayır kızım, daha...
Ama gerçekten.
Bak, kafa çizmek biraz zor oluyor. Belki saç bölümü. Bakalım Sibel nasıl gidiyor. Sibel kafa bir tık daha küçük yapmış.
Evet.
İyi, hadi devam edelim hadi.
Tabii buna arkadaşlar karar verecek.
Evet.
Özellikle ben çocuk hayranlar.
Değil mi? <laughs>
İyi yani bence. Bir burun çizmek için var ya, nereye gitmek lazım? O nasıl burun ya?
Burun bence çok kolay.
Allah Allah. W, X, W, X iki tane yan yana getirsek belki olabilir.
Bir tane W yap yeterli. <laughs>
Bir. Bir çizdik. Bir çizdik.
Ay benim dudağım çok kötü oldu.
Bakayım hele nasıl yaptı. Neyse, sorun yok yani. Şimdi bu yarışmada silgi yasak, silme yasak, silemezsiniz yani. Artık nasıl çizdiyseniz öyle kalacak.
Dudaklar
Ay dudağı çok kötü çizdim. Keşke çizmeseydim öyle.
Neyse, sorun yok.
tıpkı benim dudağım.
Şimdi boyadıktan sonra daha da güzel olabilir.
Niloya, Niloya, oynaya.
Niloya mı?
Ay, Squid Game, Squid Game oynamayalım doya doya.
Aslında Nilo'yu çizseydiniz daha kolay değil miydi?
Evet ya.
Şimdi böyle bir kafa yaptıysa <laughs>
Kulaklar maşallah kepçe kulak.
etek ayak nasıl olacak çok merak ediyorum. Sibel maşallah bitirmek üzere neredeyse. Üst kısmı bitti sayılır.
Üst kısmı zaten bitti.
Hemen. Bitirdi mi Can abla?
Hayır. Güzel bence.
Sibel kollara geçti. Heh, ikiniz de aynı seviyedesiniz sanırım. Can, ne yapıyorsun?
Efendim. Oturuyorum.
Sen de çizdin mi?
Arkadaşlar bu arada biz annemle çizmiştik. Onu benim kanalıma attık.
Evet arkadaşlar, bizle Can'la yarıştık. Aynı resmi şimdi biz de çizdik ama Can'ın kanalında izleyebilirsiniz değil mi? Can Aksoy. Değil mi? Senin kanalın adı ne? YouTube aramada Can Aksoy yazın.
Can Aksoy.
Orada izleyebilirsiniz. Orada da bir bakın, ben mi daha güzel yapmışım, Can mı? Burada da bakalım Sibel mi? Babası mı? Hadi bakalım. Sustular ikisi de canım, heyecanlandılar. <laughs> Bence ikisi de iyi gidiyor Can. Benim yaptığım çizim çok komik oldu arkadaşlar ama güzeldi. İlk defa çizdim çünkü. Dediğim gibi Can kanalda orada izleyebilirsiniz. Sibel. Şu renklere bakar mısınız arkadaşlar ya gerçekten. Ya böyle birbirine benzeyen çok var.
Babam galiba
Değil mi Can?
Benim ayaklara yer kalmadı arkadaşlar.
Ama hepsi birbirinden güzel. Aa, o kadar büyük yaparsan <laughs> olacak.
kolay işte. Şuradan şöyle yap. Şöyle. Ayak olur.
Neyse onun da ayağı o kadar olsun, yapacak bir şey yok. Evet.
Ben çok şey diyorum.
Sen bitirdin mi çizimi? Az kaldı galiba.
Benim şu an ellerim titriyor.
Sakin. Heyecan yapmana gerek yok. Bir Can da biraz küçük yapmıştı. Biz ya çok küçük yapıyor, birimiz çok büyük yapıyor. Sence hangisi daha güzel yapacak? Abla mı baba mı? Bilmiyor musun?
Evet.
O zaman biz kararı arkadaşlara bırakalım.
Aa, babam.
Bir tane SQUİD Game yazısı vardı ya.
Değil mi? Onlar yazsınlar.
Neyse sıkıntı yok.
Hı hı.
Evet.
SQUİD Game.
Şimdi de çizim bitince boyamaya geçeceksiniz değil mi?
Hı hı.
Evet.
Hadi bakalım. Ay vallahi bu renklere baka baka <laughs> çok güzeller.
Yani biz ve annem yaptığımızda bu kadar renk çıkartmamıştık.
Biz kullanmak istediğimiz rengi çantadan aldık, geri yerine koyduk.
Bir sürü. Evet. Bunlar ne ya? Bir sürü.
Bunlar her yeri dağıtmışlar değil mi Can?
Bütün masa kaplandı.
Değil mi? Ama hepsi de çok güzel duruyor.
Mavi ne alaka? Mavi.
Bunu kullanmayacaklar anneciğim.
Mavi ben de.
Arkadaşlarımıza renkleri göstermek için çıkarttık. Nasıl renkleri? O yüzden bakalım.
Ana yarısı.
Ay.
Tamam.
Ben bu işe karşıyım.
Hadi başarabilirsiniz ikiniz de.
Ben boyamaya geçtim arkadaşlar.
Tamam, bu ya
Babam. Babam çok geçtik.
siyah alabilirsiniz.
Can ablasına destek veriyor. Güzel olmuş mu Can?
Aslında babamınki de güzel.
Ben babamınkini tutmuyorum.
Aslında video çekmek daha iyiydi ya.
Zaten sadece yarışma öncesinde kimi
Değil mi?
Evet.
<laughs> Çizerken insan şöyle bir, hele ki böyle ilk defa çiziyorsanız.
tutacağımı bilmiyorum.
Mesela bugün Sibel daha
Ben ilk defa çizmiyorum arkadaşlar.
Yani.
önce bu Squid Game'i çizmişti değil mi?
Evet.
Kaç defa yapmış. Ama şimdi yarışma olunca biraz heyecan <laughs> yaptı.
Kaç defa biz yaptık. Bir sürü yaptık hatta.
Evet. Hadi bakalım. Çok büyük olunca boyaması da biraz zor oluyor. Hemen çünkü boya atamıyorsun.
Fes başıma. Benim turuncu nereye gitti?
Ablam aldı galiba.
Nasıl bir turuncu istiyorsun?
Hayır. Ben 122 numara. Tam turuncu.
Bu hangi renk?
Neyse ben de bunu alayım. Sıkıntı değil.
Bu şöyle bir renk, bilmiyorum artık.
Turuncu tam renk
Ana.
Uf, arkadaşlar elim.
almış burada.
Bence bu turuncudur. Ben çünkü bunu almıştım sanki.
Bak şu da çok benziyor. Mesela 103 numara.
Tamam ben aldım bir tane.
Ver.
Yani
Ay
bak şurada var, şurada var. Çok var yani.
ayağına kadar taşıttım boyayı ya. Üf.
Bu tam turuncu bence.
Valla bir tane hile yaptım o zaman arkadaşlar.
Bu turuncu.
Bilinçli değildi.
Bak.
Turuncu seçtim ama kırmızı geldi.
Turuncuymuş. <laughs> Bunu alabilirsin bence.
Galatasaray beni destekleyebilir arkadaşlar.
Galatasaray.
Ya aslında bence koyu turuncu olabilir mi o?
Yani bak. Ana bu iyi mi?
Neyse
Kırmızı gibi görünüyor ama.
Bu iyi mi?
sarı kırmızı gibi oldu.
Hı.
Burada da avantajım.
Bu.
Hangisi?
Şu böyle bir dayı.
Bilmem.
Galatasaray ben daha çok destekler belki değil mi Sibel Can?
Hı hı.
Onu bilmiyorum.
Can Bey ne geziyorsun burada sen? Ya biz sen videodan çıktık mı, sen bizim videoda çıktın?
Bakıyordum işte.
Hı?
Can her yerde çıkar.
Biz çıktık mı?
<laughs> Size destek vermeye çalışıyor çocuk.
Ha? Gel otur hadi. Tamam da biz çıktık mı sen videoda oğlum? Neden sen bizim videoda çıkıyorsun?
Siz destek vermediniz ama Can destek veriyor size bak.
Niye bu bu kadar küçük?
Değil mi Can?
Hı.
Bakalım YouTube Prenses Sibel kanalında Can kanalına gidip de yorum yazacak kim var arkadaşlar?
Can'ın kanalına bekleriz size, değil mi?
Evet. Ben YouTube Prenses Sibel'de gördüm. Can Aksu kanalına geldim diyen yeni abonelerimize sürpriz bir hediye verebiliriz değil mi Can Bey?
Hı hı.
Hadi o zaman Can da söz verdi burada. Ha ha dedi.
Bilmiyorum.
Aa siyah kalemim nerede ya?
Siyah kalemim bende. Ya da dur al. Bir dakika. Ben dudağını boyayacağım.
Dudak. Ben dudağına şey.
Ay çok taşıttım herhalde.
Niloya, Niloya oynayalım doya doya.
Hafif oldu yani bir bence bir şey.
Kameraman boşlukta konuşabilirsin.
Size heyecan yaptırmak istemiyorum. Hadi siz sakin sakin yapın. Bakalım çizim.
Sıkıntı tırnağı.
İyi gidiyorsunuz. Hadi bakalım.
Sıkıntı tırnağı. Hani bir arkadaşımız dediği gibi YouTube'daki bir arkadaşımız var ya.
Hı.
Hadi siz de bir şeyler yapın diyor. Çok hoşuma gidiyor orası. Ne bileyim ben, abone olun, yorum yazın, like yapın, bir şeyler yapın diyor. Hacı. Bugün tadım tuzum yok.
Niye?
Nedenmiş o?
Üstelik huysuzum.
<laughs>
Huysuz mu?
Can bana alkış yapıyor tabii ki ne.
Neyse bitirmek üzere. Şimdi son hale beraber bakarız.
Benim ten rengim böyle arkadaşlar. Ne yapabilirim ki? Ancak bu kadar oluyor arkadaşlar.
Bitirince son hali bir gösterelim. Hadi bakalım.
Makyajda acemi olabilirim arkadaşlar. Bu da yani normaldir yani.
Makyaj ne alaka?
Makyaj ben.
<laughs>
Oğlum boyama ha.
Bence de ne alaka?
Makyaj yapıyor işte. Ne güzel bebek.
Bana açık pembe lazım.
Ama Squid bebeği demedi.
Hı.
Makyaj bebeği değil. Bence. Hayır.
Bu arkadaşlar yarışmaya katılmadım. Sırf mikrofonu bile bana takmamış. Mikrofonu oraya indirmiş. Seste sıkıntı sorun çıkarsa bilin ki bir iş yapılmış. Sabotaj. Ben destekleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar beni destekleyin.
Arkadaş turuncu alayım kırmızı çıkıyor. Kırmızı alayım turuncu çıkıyor.
İşte renklerine bir köşede bakman lazım.
Yani ben bir tanesine baktım turuncu çıktı.
Boş bir kağıt alın aslında. Olmadı neyse bitirdiniz de. Önce ufak bir deneyin rengine bakın.
Buna baktım turuncu çıktı.
Arkadaşlar sonuna geldik. Sibel'in son rötuşları arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Gaziantep'te ikamet eden, Gaziantep'te oturan yakın çevrede Sibel'in okul arkadaşları olur, çevre sokak arkadaşı olur, işte mahalle arkadaşlarında ben kendime güveniyorum. Ben bu kalemle çok güzel resim çizen arkadaşımızı davet edeceğiz. Hem bir çay kahvemizi içerler hem de bir videomuzda birlikte resim çizeriz.
Evet.
Yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Değil mi Sibel?
Evet.
Ne yapacaksan? Kendine güvenen varsa marker kalemle bizlerle birlikte Sibel'le yarışabilir arkadaşlar.
Evet.
Bir videoda konuk edebiliriz. Evet. 1, 2.
<laughs> Dur, dur, odaklanayım.
Yunus Aksoy ismi de yazmış.
Tabi tabi.
Ben de yazdım.
Tabi.
Şu şekilde <laughs> arkadaşlar.
Tam benim ayaklar yok arkadaşlar.
Bir çizgi film karakterine benzedi ama hatırlamıyorum.
Tam o zaman benzetenler yazsınlar yoruma.
<laughs> Yorum size arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hangi çizgi kahramanı belki
Bu da Sibel'in çizdiği. Yani detayları güzel aslında gördüğünüz gibi.
bence ama bence hep derler ya.
Yani %100 benzetemeyiz zaten.
Ben babam sen babanı döver. Ben SQUİD Game bunu döver.
Ama var ya çok.
Çiğ çiğ yer.
<laughs>
Yani ayaksız da olsa böyle.
Sibel, şimdi ben ilk defa çizdim ya Can'la beraber.
Evet.
Can kanalına paylaştık arkadaşlar. Sence ben mi güzel çizdim babam mı?
Sen.
<laughs> Doğruyu söyle bak.
Bence sen yani.
<laughs> Ama baba gerçekten bazen ne güzel şeyler çiziyor, görüyor musun? Bakarak çok güzel çiziyor.
Ben normal hayatta çok güzel çiziyorum arkadaşlar ama yarışmalara gelince hep böyle oluyor ama.
Kötü olmadı. Elinize sağlık. Emek verdiniz, çizdiniz, yaptınız.
Yorum kısmına yazın arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bence güç bende. Ha güzel konuştu ama güç bende. Bak hele şu kaslara. Oo. Bu kız kendini görse şaşırır. Hadi bakın.
Bence güç babamda, yetenek bende.
Oo, o da güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, Sibel'in çizimini ve babasını gördünüz.
O zaman şöyle bir poz alabilir misin bizden? Sibel. Güç. Şu şekilde. Tamam, onu tutuyorsun şu şekilde. Bilek yarışı yapacağız. Hadi güç kimde? SQUİD Game. Tamam güzel. Burada güzel değil mi?
Evet.
En az anlaştık. Tamam arkadaşlar. Dediğimiz gibi arkadaşlar bir önceki videomuzu Can Aksoy kanalına çektik. Arkadaşlar YouTube'da Can Aksoy yazarsanız çıkar zaten. Bu videomuzun altına da Can Aksoy kanal linkini bırakacağız.
Eğer evet hemen Can Aksoy yazarak çıkmazsa Can Aksoy Halibi ya da Haribo yazarsanız
Evet, Can Aksoy, Aynur Polat yazarsanız da direkt çıkar arkadaşlar.
aynen öyle de hemen çıkabilir.
Direkt çıkıyor. Can Aksoy direkt olarak çıkmazsa ve bu videomuzun altına da zaten Can Aksoy kanal linkini bırakacağız arkadaşlar.
Evet.
Bizlere zaman ayırıp buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımızı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Bildirimleri de açın. Ziller, böyle zil var ya, bildirimleri
Evet.
Bir de yorumlara yazın bakalım Sibel mi güzel çizdi, babası mı güzel çizdi.
açın arkadaşlar. Ben mi?
Yorum sizin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.